Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir detaylı T5 tramvay hattı videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Ne demiş şair? Yeni yıla nasıl başlarsan öyle gider demiş. Evet, yeni yıla T5 tramvayıyla birlikte giriyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yeni sloganı şu şekilde. Yeni yıl nasıl başlarsa öyle gidermiş. Güzel başlasın istedik. Görkemli başlasın istedik. Hızlı başlasın istedik. Evet arkadaşlar, Mazlum Kiper, ünlü belgesel dublajcısı, bunun sesiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi tanıtımını yaptı. 9 kilometrelik bir mesafeyi geçecek araçlar, 30 tane tren kullanılacak. Saatte 12.000 yolcu taşıma kapasitesi olacak. Bir saatte 12.000 kişiyi taşıyacak. Ayrıca yer altındaki enerji sistemiyle çalışan ilk tramvay olacak. Sahil boyunda 6 kilometreye yakın sahilden giden, deniz kenarından giden ilk metro olacak. Sahil bir tarafında masmavi sahil, bir tarafında Türkiye'nin İslam kalesi olan Eyüp Sultan Türbeler kentinden geçecek, Feshane'den geçecek, tarihi Balat'tan geçecek, hastanelerden geçecek, üniversitelerden geçecek, Yeditepe'lerin arasından Topkapı Sarayı'na kadar uzanacak bir hat. Yılın ilk 10 günü ücretsiz kullanılacak bu metro tramvay hattı. 10 gün boyunca vatandaşlarımız işleri olan işlerine gidecek, işleri olmayanlar gezmek için bu güzel nostaljik tarihi yarımadaya uzanan tramvayı kullanacaklar. Tarihe uzanan bir tramvay bu. Sahil kenarından giden bir tramvay bu. Deniz kenarından giden, göl kenarından giden İstanbul Edirne Kadıköy yolunun, köprünün yolunun yakınlarındaki 5. Levent Alibeyköy Cep Otogarı'ndan başlayacak. Son durak olarak şu anda Cibali, daha sonra da Eminönü Yeni Cami bölgesinde son durağını yapacak. Daha da uzatma, aktarma gibi seçenekleri var. Yolu raylı sistemle değiştirip bu tramvayı da o alana sokma planları var İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin. Ancak şu ana kadar Cibali'ye kadar yapılacak. Cibali'ye kadar açılacak şu anda. Unkapanı bölgesindeki o Unkapanı Köprüsü, Haliç Köprüsü'nün olduğu yerden şu an biraz oradan yapılması biraz güç.
Onun yeni planını yapacaklar. Üstten mi geçirelim, alttan mı geçirelim diye. Şu an onu düşünülüyor, onu planlanıyor. Yapıldığında Eminönü'ne kadar uzanacak. Ancak şu anda yapıldığı yerde de fazla uzak değil. Hacı Osman Yenikapı metrosuna 150 metre uzaklıkta. Ufak bir yürüyüşle oraya da ulaşabilirsiniz. Diğer metroya aktarma yapabilirsiniz. Yine M7 Mahmut Bey Mecidiyeköy hattına aktarma yapabilirsiniz. Alibeyköy'ün ilk durağında inerek Alibeyköy merkez durağı var. İki tane hastanenin önünden geçiyor. Eyüp Devlet Hastanesi ve Balat Devlet Hastanesi. İki tane üniversitenin önünden geçiyor. Biri Kadir Has Üniversitesi, diğeri de Nizami Alem galiba, öyle bir şeydi. Tam olarak bilmiyorum ama oradan geçiyor. Silahtarağa'dan geçiyor. Eyüp Sultan, Pierre Loti, Teleferik o bölgeden geçiyor. Evet, Eyüp Sultan'a her yönden ziyaretin olduğunu düşünürsek Eyüp Sultan'a Eminönü'nden ve Alibeyköy Eyüp civarından gelebilirsiniz tramvayla. Denizi seyrederek güzel bir seyahat yapacaksınız. Feshane bölgesinde olsun, Balat'ta olsun, Çukurbostan Balat bölgesinde olsun. Evet arkadaşlar, bu tanıtımı çekerken mahalleden iki arkadaşımıza rastladık. Ercan Demir ve Kazım Çağlar arkadaşlarımız. Onlarla da videoda kısa bir röportaj yaptık. Umarım beğenirsiniz. Onları da ilk kez konuk olarak videomuzda görüntüledik. Bisikletleriyle İstanbul turuna çıkmışlardı. İstanbul turunu gezmeyi seviyorlar arkadaşlarımız. İstanbul'u boydan boya bisikletle geziyorlar. Örentepe'den çıkıp Kağıthane, Alibeyköy, Eyüp, ondan sonra Eminönü, Beşiktaş, Ortaköy, Örentepe'ye tekrar uzun bir yolculuk. 17 kilometrelik yolu gelmişlerdi. Onlarla bir ayaküstü konuştuk, sohbet ettik. Bu detaylı videomuzda var. İzleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu hatla ilgili bu ikinci videomuz. Bir videomuz daha olacak. O da yolculuk yaparken sizlere Alibeyköy Eminönü tramvay hattında yolculuk adında bir video daha çekmeyi planlıyorum. Bugünkü güzel görüntüler çektim sizler için. Ufak ufak kısa kısa görüntüler koydum. Fazla uzun yapamıyoruz. Çektiklerimi koysam bir saate geçiyor. Hem yüklemesi hem izlemesi sizin için sorun biliyorum. Kısalttık. Kısa kısa görüntüler koyduk ama önemli yerleri, önemli noktalarını bilmeden öğrenmenizi istedik. Ya da bilemiyorsanız, uzaktaysanız fikir edinmenizi istedik. Evet arkadaşlar, bu videomu mutlaka izleyin. Beğendiyseniz yorumlarınızı mutlaka yazın. Eleştirilerinizi yazın. Bu işte daha yeniyiz. Video çekmeye yeni başladık. Bir seneye yakın oldu ama daha çok şey öğreneceğiz. Biraz eksiklerimiz var. Amatörce yapıyoruz şu anda ama ileride daha iyi olacağız. Şu anda yatırım yapmaya başladık kanalımıza. Yükseltmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu metro hattını yapan İstanbul Büyükşehir Belediye ekiplerine, çalışanlarına, ilk başlatanlara da hepsine teşekkür ediyoruz. Son bitirenlere de hepsine teşekkür ediyoruz. Ekrem İmamoğlu'na da. Evet arkadaşlar, son 1-2 gün çekimlerde gördüğüm belediye çalışanları var. Büyük emek sarf ediyorlar. İnanılmaz bir ekip şu anda yetiştirmek için kenar düzenlemelerini yapıyorlar. Binlerce kişiyi gördüm bugün çalışırken. Bazılarının görüntülerini videoda çektim. Gerçekten o son 3-4 gün tam olarak hazırlamak için, yetiştirmek için olağanüstü bir çalışmaları var. Bu 4 günlük kısıtlama gününde de kalan eşikleri tamamlayacaklarından eminiz. Bakalım bittiğinde tertemiz bir hat sizi bekliyor olacak. Güzel bir hat sizi bekliyor olacak. Hepsine emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bütün çalışanlara, işçi kardeşlerimize, başlarındaki müdürlere ve metrodaki metrolarla ilgilenen şeflere, bu metronun ulaşmasında, yapılmasında emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Halk için önemli bir tramvay hattı bu. Çok kalabalık bir yolcu taşıma kapasitesi olacak bir yerde, öyle bir konumda ki metronun az olduğu, olmadığı bir bölgeden, deniz kenarından olması çok önemli tabii. Deniz kenarından yapılan ilk metro olacak.
Gel gel.
Takip et.
Oo. <laughs>
O otomatik mi o cihaz?
Çok güzel ama.
Evet arkadaşlar, bugün tesadüfen mahalleden arkadaşlarımıza rastladık. Nereden geliyorsunuz arkadaşım?
Seyrantepe.
Seyrantepe. Nereye çıktınız böyle yola?
Bayağı bir Eminönü'ne doğru geliyor Seyrantepe'den.
Eminönü. Vay, nasıl geldiniz? Ben o metroyla zor geldim.
Abi 17 kilometre yol geldik şu an.
Çabuk. Benden önce gelmiş.
Aynı zamanda çıktık seninle zaten.
Benden önce gelmişsiniz.
Abi kuvvet.
Burada vatandaşıma sesleniyorum. Metro kullanacağınıza bisiklet kullanın.
Evet. Bu da Kazım arkadaşımız. Bunlar bisikletle geziyor her yeri.
Trafik yok. Yürüyen merdiven derdi yok. Bisiklet çevir pedalı git.
Evet.
Hem dert hem özgürlük.
Size
Akbil basmıyorsun, HES kodu basmıyorsun. Böyle uğraşlarımız yok bizim.
evet.
Çıkıyoruz 50 kilometre, 50 kilometre.
Pandemide bir de açık havadasınız. Yani kimse yakınınızda değil. Sosyal mesafe.
Koronadan kaçıyoruz biz. Pedal çevirerek koronadan kaçıyoruz.
Bravo size.
Bana teşkilatın numarasını gönderin.
<laughs> Bravo size. Size bir YouTube kanalı açmak gerekir aslında. Çok yerleri geziyorsunuz. Görüyorsunuz. Düşünüyor musunuz?
Aslında mantıklı düşünüyoruz zaten.
Evet. Yani ben olsam sizin yerinize şuraya bir kamera takarım. Tam buraya. Geçtiğimiz her yeri.
Yok, göğüs kamerası veya kask kamerası da olur.
İşte evet, kas en mantıklısı kas. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Direksiyon sürekli döner çünkü.
Yani sonuçta yoldaki yaşadığımız şeyleri de,
Kas ya da boğazda bir yere bir kamera takarsanız muhteşem olur.
trafikte yaşadığımız sorunlar, şoförlerle olan sıkıntılar hepsini herkesle paylaşabiliriz.
Evet. Böyle dönsem bile o takip ediyor bak.
Peşinden koş koş.
Haydi yürün, öne geçin siz de.
Koş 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 koş. Yakala yakala yakala.
Geçin geçin, öne geçin.
Yakala yakala.
Dayı vur onu vur. Vur onu vur. Ay!
Biliyorum dayı, bayağı biraz sonra gelecek. Farkındayım.
O saatini biliyor tramvayın.
Tramvayı ayarlıyoruz saatini biz.
Yayanın geçmesi. Arabaya bak.